Selamun aleyküm kardeşim. Şimdi sana çok önemli bir şey sormak istiyorum. Hiç öyle zamanlar oldu mu? Kalbin daralır, nefesin sıkışır, hiçbir sebep yokken içinden bir boşluk geçer. Ne kalabalıklar çare olur ne sessizlik. Ne uyku dinlendirir ne de yemek tat verir. Ruhun yorulmuştur ama farkına bile varamazsın. İşte tam o anda bir soru gelir akla. Ruhum bu kadar yorgunken acaba Allah ne der? Bazen insanlar anlayamaz seni, ne derdim var ki derler. Dışarıdan her şey yolunda gibi görünür ama içinden içe erirsin. Ama kardeşim, Allah seni görür. Kalbindeki o yorgunluğu, ağzından çıkmayan duaları, gece yastığa döktüğün gözyaşlarını bilir. Çünkü o, kalpleri bilen Allah'tır. Yorgun ruhlara ilahi cevap. Kur'an'da Rabbimiz şöyle der: gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İnşirah Suresi altı. Bak ne güzel söylüyor. Zorluktan sonra değil, zorlukla birlikte kolaylık var. Yani ruhu yorulduysa imtihanın içindeyken bile bir çıkış kapısı var. Yeter ki fark et, yeter ki sabret. Bazen Allah seni hemen kurtarmaz çünkü seni olgunlaştırır. Nasıl ki bir meyve dalında tam olgunlaşmadan koparılmazsa senin de duaların, sabrın, gözyaşların olgunlaşmadan cevap bulmaz. Ama o cevap her zaman gelir. Çünkü Allah buyurur, bana dua edin, size cevap vereyim. Mümin Suresi altmış. Gece uykusuzluğunda gizli bir yakınlık. Ruhun yorulduğunda geceler daha sessiz, dakikalar daha ağır geçer. Ama işte o an en güzel zaman. Çünkü Allah gece uyanıp içten yakaran kullarını çok sever. O an dua etmek, kimseye anlatamadığın dertleri anlatmak, kalbini boşaltmak. Bu bir terapi değil, bu ilahi bir huzur. Yorgunluğun hikmetini. Belki diyorsun ki neden hep ben? Ama unutmamalısın ki yorgunluk bazen temizliktir. Allah seni bazı şeylerden arındırmak için ruhunu sıkıştırır. O yorgunlukla seni bazı insanlardan uzaklaştırır, bazı günahlardan geri çeker. Hatta bazen sadece ve sadece kendisine daha çok yönel diye seni dünyadan koparır. Ve o zaman anlarsın, bu yorgunluk aslında bir rahmetmiş. Çıkış yolu nerede? Ne yapacağız peki? Önce kabul edeceğiz. Evet, ruhum yorulmuş. Sonra içten bir dua edeceğiz. Rabbim kalbime ferahlık ver. Beni kendime bırakma. Sabah namazına sarılacağız. Kur'an okuyacağız. Hatta sadece meal bile olsa Allah'ın sözlerini içimize alacağız. Ve bol bol istiğfar edeceğiz. Estağfirullahel azim. Çünkü yorgun ruh tevbe ile yıkanır. Ve unutma, Allah kuluna şah damarından daha yakındır.
Kardeşim, eğer bu videoyu şu an izliyorsan bil ki bu bir tesadüf değil. Belki de Allah bu mesajla seni ayağa kaldırmak istiyor. Ruhun yorgun olabilir ama Rabbin sana küs değil. Yeter ki ona yaklaş. Yeter ki içindeki boşluğu dünya ile değil Allah ile doldur. Çünkü ruhunu yaratan Allah'tır ve onu dinlendirecek olan da sadece O'dur. Evet kıymetli kardeşim, bu video senin için seçildi ve gözlerini açtı sende. Videoyu sevdiklerine gönder ve kanala abone ol. Allah'a emanet ol.